Birlikte e, futbol oynuyoruz.
Aliye nerede? Aliye?
Ben ki oy, oyuncu kiralamıştım. Like'ları yağdırın.
E tamam.
Umut ben benle birlikte YouTube çekmek istiyor. Arkadaşlar yani çekmeye de biliriz.
E altını kapat onun.
Siz like'ları yağdırın, belki çekeriz. Gidiyoruz. Yunus Akgün, Yunus Akgün. Direkt golümüzü attık arkadaşlar.
Pişmeyecek oğlum.
Kayseri on dokuzuncu sırada çünkü. Forla yapıyoruz.
Sen onun ağzını da kapat. Üstünü de kapat, iyice ıslansın.
<clears throat> Yunus Akgün. Koş Yunus Akgün. Uy.
He. Üstünü bir kapat kapat ıslansın o gelene kadar.
Foden, Foden, Foden.
Mahmut da ne yapacak acaba?
Leo, Leo sen alırsın Leo. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Eş, eşli köfte mi?
Geri çekil Cristiano Ronaldo, yana, yana.
He tamam işte.
Oy.
Onu düdüklüye vuracağım.
Kartal Yılmaz'ı geçtik.
Güzel olur. Allah
Victor Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen, Mauro Icardi. Hmm. Ne hocam?
Üstünü örtmüşler.
Hocam sarı kart verme Icardi'ye ya. Sarı kart verme ya.
Üstünü örtmüşler.
Kötü oldu. Sinirlendim. Hocaya sinirlendim.
Sen valla şey, e, o makineyi boşalttı.
Victor Osimhen sen geriye koş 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 koş. Değiştir. Pas.
Dışarı çıktık, biraz dolaştık, geldik, makineyi boşaltıyor.
Ver. Hayır, hayır, hayır.
Sen dinlen, dersini yap, hadi ben seni meşgul etmeyeyim.
Pası veremedik. Pası veremedik.
Allah kolaylık versin sana.
Evet. Victor Osimhen'imi atalım. Victor Osimhen, Victor Osimhen. Osimhen hayır. Lionel Messi tamamlıyor. Lionel Messi. Bu gole iki bin beş yüz like alırım arkadaşlar. iki bin beş yüz like alırım. Allah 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 Allah. Ronaldinho, Ronaldinho'ya atarım pas. Ronaldinho ilerler Ronaldinho. Ronaldinho, Ronaldinho hayır. Yunus Akgün. Hayır. Victor Osimhen'miş. <laughs> Ne oldu? Sarı kart yedim mi adam? Sarı kart. Tüh. Mauro Icardi'm sen koş ya. Pas. Pas hadi indir topu be. Ronaldinho be. Tüh ya, ben senin Ronaldinho'na tüküreyim ya. Buradan Umut'a da selamlar arkadaşlar. Ah ah. Ronaldinho Yiğit. Ronaldinho. Oo. Ronaldinho'ya pas verin lan. Şşş. Hocam, hocam bir şey de hocam. Lan Cristiano Ronaldo'sun sen nasıl alamıyorsun? Ronaldinho'ya at pasını. Ronaldinho, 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 Ronaldo pas istedi. Ronaldo pas istedi.
Ya ben senin yapacağın işi tüküreyim ya abi. Foden sen. Oy. Ronaldinho'ya at pasını. Ronaldinho, Ronaldinho. Ben Ronaldinho ile gol atmadan gitmem kardeşim. Yüzlük Ron Ronaldinho, doksan dokuzluk Ronaldinho arkadaşlar. Ben gol atmadan gitmem. Hayır, hayır, hayır Icardi, ne yapıyorsun? Ronaldinho be. Ronaldinho. Dur dur dur. Kartal Yılmaz yeneriz direkt. Şöyle Ronaldinho'ya. Şöyle Ronaldinho'ya. Ben Ronaldinho ile gol atmadan gitmem hocam hocam. Hocam ben Ronaldinho ile gol atmadan gitmem hocam. Dene, deneme. Deneme bir iki üç. Tabii ki de olmayacaktı. <laughs> Kaleci de o kadar şey olmaz yani. Hocam bitirme hocam. Hocam. En fazla üç gol atacaktır hocam. Arkadaşlar bazıları bitir hocam diyor. Diyor ben bitirme <laughs> hocam diyorum ya. Mauro Icardi be. Gabriel, Van Dijk, Lionel Messi, Messi verdi pasını. Yunus Akgün, Yunus Akgün. Ho ya ben senin Yunus Akgün'üne. Şurada şurada Ronaldinho var, gördüm onu gördüm. Ronaldinho mu? Yok. Ronaldinho değil. Lan! Bize bir şey oldu. Şuraya atacak. Cristiano Ronaldo'sun Cristiano. Van Dijk tut. Gabriel çok iyi defans bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Puh. Hocam, hocam bir şey de hocam. Ben arkaya atayım. Uy. Ben senin o Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho'ya ver pasını. Allah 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 Allah. Ronaldinho tut topu.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Ronaldinho golü atar mı? Hayır, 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 hayır. Ben bunu yemem. Hayır. Uf, çok iyi indirdik ha. Sen bir Ronaldinho'ya pasını at hele. Heh, ben Ronaldinho'ya la golü atmadan gitme. Hayır. Hayır, hayır, hayır Victor Osimhen bunu yapamazsın. Sen adamsın, adam adam. Tut, tut. Van de Jeke. Burada adam tutuyorlar arkadaşlar. Gel. Aa. Ronaldinho. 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 İlerle Ronaldinho. Seni hiç kimse geçemez Ronaldinho. Yüzlüksün sen, yüzlüksün. Ronaldinho o kadar gitti. Vuruş yapamadı. Hayır, hayır, hayır Ronaldinho, bunu kabul etmiyorum. Like'ları yağdırın arkadaşlar. Yoksa başka yapmamayı düşünüyorum. Victor Osimhen. Van Dijk'e uç. Uç sen uçarsın. Bu. Şurada <clears throat> bir kişiyi gördüm. Yunus Akgün'müş. Hocam bitir hocam. Bitir hocam, bitir bitir. Bu kadar basit kardeşim. Bu kadar basit. Arkadaşlar muhtemelen dakika yetmeyecek. Ama ben tekrar bir maç oynayacağım. Tamam, eklensin bana ne? Bana ne? Arkadaşlar birinci sıra sırayı. Hala bir şey olmadı bize. Hele <coughs> hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Kritik maç. Bu mu kritik maç? on altıncı sırada arkadaşlar ya. Şşş. Aa, arkadaşlar profesyonel oynuyoruz. Arkadaşlar yenileceğiz. Yenileceğiz. Hissettim arkadaşlar. Yenileceğiz. Ben orta seviye oynuyorum. Ben hiç alışık değilim arkadaşlar. <laughs> Ama bu takımla belki yeneriz. İnşallah. Kesin ona düşeceğiz. Biz düşeceğiz. Yandık arkadaşlar. Yandık ya. Yandık bittik ya. La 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 la. Baksana adamların pasına bak. Ya bu ne ya? Gabriel, Ronaldinho lan. Bunlar bize gol atar lan. <laughs> Bismillah. Biz bunu kazanacağız belki de. Ronaldinho. Hayır, hayır. Hoy. Çok iyi. Hocam, hocam bir şey de hocam. Hocam. Hı. Şöyle. Yunus Akgün. Lan tutarsın Yunus Akgün ya. Arkadaşlar. Abo çok kötü. Oh, ah, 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 korner. Çakarlarsa bittik arkadaşlar. Yani o kadar endişeliyim. Ronaldinho koş Ronaldinho. Oy Ronaldinho. Ronaldinho ilerle Ronaldinho. Ronaldinho. Tüh ben seni. Aha. Al topu. Hocam. Oy. Victor Osimhen. Hayır, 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 hayır. Hayır, Victor Osimhen. Hayır, bunu yapamazsın Victor. Victor. <coughs> Bekleseydim de adamlar alırdı. Mauro Icardi, Osimhen, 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 Osimhen. Hocam, hocam bir şey de hocam. Oy. Ronaldinho. Hocam yeter hocam, yeter hocam, yeter yeter. Zaten sarı kart yemiş Mauro Icardi mi?
Bak yakın atacak bak. Bakın bakın nasıl uzağa atacak. Bak. <laughs> Ronaldo. Ronaldo'sun lan sen. Ronaldo'sun lan sen. Çok güzel. Yunus Akgün ilerliyor. Yunus Akgün, Yunus Akgün. Kaçtı Yunus Akgün. Şimdi verdi pasını. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo da bir adamdır ya. Ronaldinho. Ben Ronaldinho. Oy, Ronaldinho oynadı ha. Bu maçta çok iyi Ronaldinho. Arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar pardon. Bir şey oldu. Heh, pardon arkadaşlar. Huy. Lan Ronaldinho lan Ronaldinho. Ronaldinho lan. Lan Ronaldinho. Senin gözünü seveyim lan. Şöyle arkaya gel Ronaldinho'cum. Ronaldinho'cum. Çek şutunu. Hayır, hayır, hayır. Bunu kabul etmiyorum Ronaldinho. O kadar gitti ya. Sen Christ, sen Foden'sın bak. Sen Foden'sın. Hadi Gabriel. Senin Gabriel'ine Gabriel. Allah Allah. Gabriel Allah Allah yapıyor. Ve Mauro Icardi, Mauro Icardi. Allah Allah yap Mauro Icardi, Gabriel. Allah. sıfır sıfır mı bitti hocam? Hocam. Hocam, hocam. Bir gol atak hocam. Bir gol çekeyim hocam. Bize başlasın. Heh şöyle. Şöyle ben Victor Osimhen. Ronaldinho aldı. Ronaldinho. Ron Tam ben senin. Ya. Arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Ronaldinho, Ronaldinho arkadaşlar, Ronaldinho. Ronaldinho çok güzel pas. Çok güzel ara pas. Icardi. Mauro Icardi. Hayır, yapamazsın bunu Mauro Icardi. Kabul etmiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.